Evet, TradeAll YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu hafta Hakan Aygün ve Selim Kunter'le beraberiz. Birazcık borsayı konuşacağız. Acaba bu endeksteki baskı daha fazla sürer mi? Ona bakacağız. Bankacılık endeksini konuşacağız. Garanti Bankası'nın görünümü yukarı revize etmesi. Acaba diğer bankalar onu izlerler mi? Hakan acaba portföydeki banka ağırlığı ile ilgili ne düşünüyor? Biraz ona bakacağız. Selim'le otomotiv hisselerini konuşacağız. Çünkü hareketliler, iyi gidiyor. Biraz da portföy tarafına bakacağız. Ford birazcık yerinde saydı. Acaba o da harekete katılır mı? Tüpraş kıpırdamaya başladı. Acaba devamı olur mu? Hava yollarında konuşacağız. Petkim'e, Tüpraş'ta konuşarak elden geldiğince de sorularınızı yanıtlayarak bugünkü yayını icra etmeye çalışacağız. Hakan, seninle başlayalım. Borsada bir baskı var. Aslında tüm küresel piyasalarda böyle bir hafif sendeleme dönemine girdik. Yani çok iyi gitti şu ana kadar borsalar ama şu an bir yerinde sayma, duraklama devri var gibi sanki. Neye bağlıyorsun Borsa İstanbul'daki bu performansı? Kısa vadede 1-2 ay içerisinde sence yön ne olur?
Şimdi iki tane konu var. Bir tanesi yurt dışı kaynaklı. Yurt dışı tarafta risk iştahı azaldı malum. Bu Ağustos ayı sonunda da yurt dışı tarafta hani hem parasal politikanın uygulaması açısından hem de piyasalar belirli bir değerlemelere geldiği için bir %5-10 düzeltme olur buradan şeklinde konuşuyordu dışarıdaki uzmanlar. Hani biz de ona bakarak bizde de eğer böyle bir şey olursa dikkatli olalım diyorduk. Nitekim böyle bir şey geldi. Burada yurt içine dönük olarak baktığımda da enflasyonunu arttırabilecek faktörler çıktı. Örneğin enerji fiyatlarındaki işte şu son dönemde gördüğümüz yükseliş zaten küresel piyasalardaki dalgalanmanın sebeplerinden de birisi bu. Son dönemde gerek petrol gerek doğalgaz, enerji fiyatları yani özetle artış gösterdiler. Önümüzde kış dönemine giriyoruz. Yani doğalgazın, yakıtın daha hızlı kullanılacağı, daha çok kullanılacağı bir dönem. Biraz sıkıntı yaratır mı endişesi var bence. Bir de gelecek hafta yapılacak para politikası kurul toplantısı var. Yine hep para politikası kurul toplantısı öncelerinde piyasada dalgalanmalar görüyorduk. Bu da bir istisna olmadı. Bu ayda benzerini görüyoruz. Yani hepsi üst üste gelince biraz geri çekilme yaşadık. Ben baktığımda hani geri çekilme nereden gelmiş diye özellikle bu enerjiye daha fazla yoğun, girdileri içerisinde enerjiye daha fazla yoğun yer veren şirketler var. İşte demir çelik hisseleri var. Bunlarda yaklaşık ortalama bir %7 kadar bir geri çekilme var bu ayın başına göre. Yine bankalarda yaklaşık bir %5 civarı geri çekilme var. Sanıyorum yurt dışı taraftaki bu satış baskısı devam ederse içeride de gelecek haftaki para politikası kurul toplantısı öncesi bu biraz sıkıntılı seyir devam eder gibi geliyor bana. Ondan sonra haftanın geri kalanında, daha doğrusu ayın geri kalanında biraz toparlama görebiliriz yurt dışına bağlı olarak.
Hakan, şimdi bu toplantıda faiz indirimi beklentiniz var mı? Çünkü bankacılık için önemli olur herhalde.
Ya ben hani bizim tarafta genelde ben piyasanın görüşüne bakıyorum. Yaklaşık işte 50 baz puan olabilir şeklinde bir görüş var. Ben de hani o civarda genelde projeksiyonlarımı yaparken buna bağlı kalıyorum. Olabilir yani bu seviye.
Peki diyelim ki Merkez Bankası önümüzdeki 3 ayda 4 ayda 2 puan 3 puan tam bilmemekle beraber bir faiz indirim döngüsüne girdi. Yani çok kabaca bankalar nasıl etkilenir bundan?
Hani nereye bakacağız burada? Kura bakacağız. Yani kur tarafı ne olacak diye. Çünkü yurt dışı yatırımcının risk iştahını,
Evet, küçük bir mola oldu. Ufak bir zoomsal problem yaşadık. Dolayısıyla yayın akamete uğradı. Hızlıca toparlayalım. Ben faiz indirimlerinin etkisi ne olur diye sordum. Hakan kura bakarız deyip devam ediyordu. Oradan sürdürelim Hakan.
evet. Kur tarafının yani belirli bir istikrara kavuştuğu bir senaryoda banka tarafında benim hani bu yılın karlarına dair çok büyük bir endişem olmaz açıkçası. Bu yıl bankalar, özel bankalar tarafında hani %50'ye hatta üzerinde de açıklamasını beklediğim bankalar var. İyi bir karlılıkla kapatacaklar bu yılı. Sonra 2022'nin enflasyonuna bakacağız. Enflasyon tarafında 2022'de rahat en azından projeksiyonlar paralelindeki bizim projeksiyonlarda bir 300 baz puana yakın bir düşüş olacağını düşünüyoruz. En muhafazakar tahminle. Dolayısıyla bu da bankaların işte kâr marjlarına katkı sağlar 2022 yılı için. Ben 2022 yılında da karların artacağını düşünüyorum. Ya dolayısıyla hani yurt dışı tarafın genel risk iştahı toparlandığı bir senaryoda bizim tarafta da kurun böyle yeni ataklar yapmadığı, en azından belirli bir patikaya girdiği bir senaryoda bankalar bence favori sektörlerden birisi olacak.
Peki sorular var. Çok hızlıca bakıyorum. Aselsan, Telekom, Ereğli analizi istemişler. Bunların üçünü de geçen haftaki yayında konuştuk.
Oradan buraya değişen çok bir şey yok. Bence eğer gerçekten merak ediyorsanız hemen oraya başvurabilirsiniz. Çok kısa aktarayım. Yani telekomlar için marjlarda bir baskı görüyordu Kayahan. Ereğli için fiyatın çok ucuz olduğunu düşünüyordu Bora. Aselsan için de olumluydu. Onu aktarmış olayım. Vesbe için de analistimiz burada yok ama ihracatçılarda, yani dışarıda görünüm epeyce parlak fakat maliyetler tarafında sorunlar var. Onu belki aktarmakta fayda var. ARD yazılım için yine Bora'ya başvurmamız lazım. Kendisini bekleyeceğiz. Şöyle hızlıca baktım. Koza Altın sorulmuş. Yine geçen hafta epeyce detaylı Kayahan anlatmıştı. Çok rica ederim tekrar oraya bakmanızı. Ben şimdi müsaadenizle hemen bir döneyim. Selim'le konuşayım. Şimdi otomotiv hisseleri bence çok dikkat çekiyordur Selim. Çünkü bu sene hem satışlar çok iyi hem de borsada da hareket etmeye başladılar. Sen bir genel olarak nasıl görüyorsun piyasayı ve şirket bazında da analizini nasıl merak ediyorum.
Teşekkürler Gökhan. Yani şimdi şöyle, sektörde hep bahsediyorduk ilk yarının çok kuvvetli olmasını bekliyoruz diye ama tabii bizim beklentilerimizin oldukça üzerine geçmişti ilk 6 aylık sonuçlar. Temmuz ayında hızlı bir fren, yani hız kesişi oldu. Bunun sebebi işte bir 10 günlük bayram tatilinin olması. Tabii yaz dönemine de girmiş olmamızın etkisi var. Burada yani aslında rakamlar 10 yıllık ortalamaların biraz altına gelmişti Temmuz'da. Ağustos'ta tekrar toparladığını görüyoruz. Şu anda ilk 6 aylık şeye göre, görünüme göre biraz daha farklı, daha yavaş bir büyümenin olduğu ve bir döneme girdik diyebilirim ben. Çok 10 yıllıklardan sapacağını zannetmiyorum aylık satışların. Burada biliyorsun Ağustos ayında bir ÖTV matrahında bir düzenleme yapılmıştı. Orada bazı araçların fiyatlarında %16-17 seviyesinde indirim olması bekleniyordu. Tabii bu toplam satışların aslında çok küçük bir kısmına denk geliyor ama şöyle bir şey var. Yani tedarik sıkıntısı olduğu için zaten araçlarda ve talep çok kuvvetli olduğu için şu an indirim olsun olmasın araç satışları devam ediyor. Yani aslında o indirimin çok fazla marka bazında kimseye katkısının olacağını ben açıkçası düşünmüyorum. Marka bazında baktığımız zaman ya da bizim en azından halka açık şirketlere baktığımız zaman Doğuş Otomotiv'in rakamları çok iyi gidiyor. Onların sene sonu beklentileri yaklaşık 100 bin araç satılması yönünde. Bu Skoda dışarıda tutularak söylüyorum. Çünkü Skoda zaten konsolide rakamlara girmiyor. Büyük ihtimalle 100 binin üzerinde olacaktır. 110-115 bin seviyelerinde olabilir diye tahmin ediyorum ben. Tofaş'ın zaten aslında alım gücünün düşmüş olması ve Tofaş'ın sattığı işte Egea'nın özellikle Rekabetçi fiyatlama endeksinde diyelim, çok rekabetçi bir noktada olması. Yani burada en düşük vergi diliminde bulunuyor halen araçları. O yüzden avantajlı durumda ve talebi kuvvetli olarak gitmeye devam ediyor. Ford tarafına baktığımız zaman Ford tabii burada farklı parametrelerde bakmak lazım. Yurt içi pazar çok önemli değil aslında Ford için. Biz burada hep yurt dışı satışlarına daha çok odaklanıyoruz. Biliyorsun burada Nisan, Mayıs ve Haziran ayları içerisinde belli sürelerde duruşlar olmuştu. Yaklaşık 2 ay süren. Ama tabii bu 2 ay aslında teknik olarak 1 aylık bir duruştu. Çünkü normalde Ağustos'ta yapması gereken duruşu öne çekmiş oldu. Ve bu 2 aylık duruştan sonra Haziran ayında tekrar üretime başladı ve bunun kademeli olarak toparlamasını bekliyorduk. En son gelen OSD rakamlarına göre de yaklaşık 35 bin araç ihracatı gerçekleştirildi Ağustos ayında. Bunlar hızlı bir şekilde tekrar 40 binlere yaklaşıp sene sonu hedefi olan 335 bin, 345 bin araç ihracat hacmini tutturacağını düşünüyorum. Yani genel olarak baktığımız zaman otomotivciler için oldukça güzel bir yıl olduğunu söyleyebilirim. Talep çok kuvvetli olduğu için kampanyalarda çok fazla agresif olmuyorlar. O yüzden karlılıklar çok yüksek burada şu anda. Kar marjları yüksek. O yüzden dediğim gibi operasyonel olarak oldukça iyiler. Tofaş özelinde şunu söyleyebilirim. Çok ciddi bir hisse atak yaptı bu Ağustos başından beri. Bunun en büyük etkisi şirketin ikinci çeyrek sonuçlarından sonra yaptığı telekonferansta elektrikli araç için biraz daha renk vermiş olması. Bunu daha önce geçen sene Ford'da da görmüştük. Yine böyle elektrikli araçla ilgili planlarını açıkladıktan sonra hisse çok ciddi bir yukarı trend oluşturmuştu ve 200 liranın üzerine kadar çıkmıştı. Ben hani Ford tarafında bunun tekrar yapılabileceğini düşünüyorum. Özellikle bu ihracat rakamlarının finansallara yansımasını gördükçe ben Ford'un tekrar 200 liranın üzerine doğru bir hareket yapabileceğini düşünüyorum. Diğer otomotiv şirketlerini yakalayabilir.
Selim, çok kısa bu çip krizi tabii tüm dünyada üretimi etkiliyor ama yani Türkiye için bir şey söylemek gerekir mi? Çünkü anladığım kadarıyla beklenenden birazcık uzun sürecek. Sorular da var. Mesela çip krizini sormuş Serkan Temel. Ne dersin merak ediyorum.
Yani bu tabii bir global bir sorun ve Tedarik sürecinin herhangi bir aşamasında herhangi bir şirketi etkileyebilecek bir sorun aslında. Otomotiv sektöründe biliyorsun aslında çip tarafı özellikle her alanında, aracın her yerinde artık çipler var. İşte elektrikli camlar için bile kullanılan çipler var. Bunu bir şekilde biraz analog seviyesini artırarak bypass etmeye çalışıyorlar açıkçası. Ama tabii ki stok olmadığı için kademeli olarak bazı üretim şirketleri bundan etkilendi. İşte Ford'da 2 aylık duruş demin bahsettiğim gibi oldu. Ford'un kendi bünyesinde şöyle bir avantajı var. Burada ticari araçlar üretiliyor biliyorsun Türkiye'de. Ve Ford'un özellikle global satışlarında şu anda ticari araçlara çip tarafında tedarik konusunda önceliği var. O yüzden eğer kısılacaksa otomobil tarafından daha çok kısıyor. Ve hani burada en azından Ford'un bir miktar ayrıcalığı var diyebiliriz. Umarız yani etkilenmez çünkü bu çok böyle önden nasıl diyeyim öngörülebilir bir sorun değil maalesef.
Peki. Yine Kardemir sorulmuş. Buradan daha da aşağı gider mi, alım fırsatı mıdır diye. Bu demir çelik hisselerinin düşüşü 3. çeyrekte marjın pik yapacağına olan inançla da alakalı. Bir de tabii içindeki yavaşlamayla beraber çok ciddi satış var demir cevherinde. Yaklaşık %50'ye yakın düştü son 2 ayda. Bundan sebep bir baskı var hisselerde ama ben geçen hafta Bora'ya sormuştum. O da yani çok doluluk oranları yüksek. Gördüğünüz fiyatlar öyle hemen fiyatlara yansımıyor. O
Menkul kıymetin reel getirisini ekleyelim. Yani yaklaşık %22'ler civarında bir getiri söz konusu. Gelecek sene enflasyon gerilediğinde bir kayıp doğacak bu menkul kıymetlerden kaynaklanan. Yani bankalara bu aralar en çok şu yöneltiliyor. Siz 2022 yılında TÜFE'ye endeksli menkul kıymetlerden Kaybedeceğiniz geliri telafi edebilecek misiniz? Net faiz marjını arttırabilecek misiniz? Bankaların verdiği cevap da en son Yapı Kredi toplantısında gündeme geldi. Diyorlar ki biz 2021 yılında mevduattaki maliyet artışından o kadar çok kaybettik ki bu menkul kıymetlerden sağladığımız fayda bunun ancak bir kısmını telafi ediyor.
Hakan, bir araya gireyim mi? Ne yazık ki bu Zoom'daki sorundan ötürü yani tekrar yayın gitti.
Tabii.
Dolayısıyla senin yanıtının önemli bölümü dinlenemedi. İstersen daha kısaltılmış versiyonunu tekrar yanıtla, tekrar dinleyelim senden.
Tamam. Tamam. Şimdi bankalar mevzusunda iki tane konu önem kazanıyor. Birincisi, TÜFE endeksi menkul kıymetlerden bir gelir kaybı olacak 2022 yılında enflasyon düşeceği için. Bu başka kanaldan telafi edilebilir mi? Bankaların cevabı mevduat faizi bunu fazlasıyla telafi edecek diyorlar. Çünkü enflasyon düşecek 2022 yılında. Dolayısıyla biz mevduat maliyeti düşünce bunun fazlasıyla telafi edeceğiz. Daha iyi net faiz marjı bekliyoruz diyorlar. İkinci olarak bu aktif kalitesine ilişkin konu var. Malum bu salgın döneminde bankaların sorunlu kredileri tanıma süreçleri uzatılmıştı. Şimdi bu Eylül ayı sonundan itibaren normalleşme başlıyor orada, yeni bir uzatma olmaz ise. Dolayısıyla bu bankaların provizyon yani karşılık giderlerini arttıracak mı endişesi var veya ne oranda arttıracak endişesi. Yine bankaların verdiği cevabı paylaşayım. Bankalar 2022 yılında bu krediler için, sorunlu krediler için ayırmış oldukları karşılıkların oransal olarak 2021 seviyesinin üzerinde olmayacağını, büyük ihtimalle de altında olacağını düşünüyorlar. Niye böyle düşünüyorlar? Çünkü 2018 ve 2019 yıllarında ihtiyacın bayağı bir üzerinde karşılık ayırdılar ve o 2018-2019 yılında vermiş oldukları kredilerin bir bölümü ve karşılık ayırdıkları kredilerin bir bölümü şimdi tahsilatına da başladılar. Yani koşullar iyileştikçe bunları tahsil de etmeye başladılar. Dolayısıyla bir yandan karşılık ayıracaklar ama yine önemli bir oranda da önceden ayrılmış karşılıkları iptal etme fırsatına kavuşacaklar. Çünkü o krediler işlerlik kazandı. Dolayısıyla özel bankalar için söylüyorum. Özel bankalar tarafında bu karşılıkların kredileri oranı ya da bilançoya oranı artmayacak, azalacak büyük ihtimalle 2022 yılında. Net faiz marjı da artacak, olumlu yönde seyredecek. Yani dolayısıyla ben 2022 yılında da karlılıkta artış bekliyorum bu iki kanalda. Bu son olarak bir şey daha ekleyeyim. Yine piyasanın merak ettiği bir konuydu. Onu da gündeme getireyim. Bilanço ile ilgili değil, Yapı Kredi Bankası'nın malum ana hissedarlarından UniCredit %20'lik hisseye sahip. Bu Koç Holding'le anlaşma yaptıkları tarihte Bir hisse satmama taahhüdü vardı. Bu hisse satmama taahhüdü işte bu Kasım ayında sona erecek. Bu hisse üzerinde bir baskı olabilir mi? Yani şu an hani bu konuda herhangi bir sinyal yok. Nereye satılacağı, hangi koşulda satılacağına dair. Ama bankanın finansalları gayet güzel. Ya dolayısıyla ben piyasa üzerinde de bunun öyle çok ciddi bir satış baskısı oluşturabileceğini düşünmüyorum. Ama yatırımcılar bir bilgi olarak bunu da bir yere yazsınlar.
Peki kamu bankalarında tabii geçen sene çok ucuza verilen kredilerden ötürü ciddi bir karlılık baskısı var. 2022'de bu kalkabilir mi sence Hakan?
Ya 2022 yılında kalkacak muhtemelen çünkü kamu bankaları daha ağırlıklı olarak TL fonlama ile çalışan bankalar. Dolayısıyla biz enflasyonun düştüğü zaman daha büyük katkıyı TL spread'den göreceğiz. TL getiri makasından göreceğiz. O anlamda kamu bankalarının bir avantajı var. Ama kamu bankaları diğer taraftan bu öz kaynak karlılığında o kadar alt seviyeye geldiler ki, yani karlılık o kadar azaldı ki hani 2022 yılındaki toparlanmadan sonra bile ben öz kaynak karlılığında özel bankaların gerisinde kalacaklarını düşünüyorum. O açıdan yani hala biraz daha böyle piyasa temkinli yaklaşacaktır kamu bankalarına. Ben 2022'de de temkinli yaklaşılacağını düşünüyorum açıkçası. Öz kaynak karlılığı daha düşük kalacağı için.
Anladım. Peki. Peki, çok teşekkürler. Gelen sorular tahmin ediyorum yanıtlanmış olmuştur. Koza ile ilgili soruya yanıt verememiştik. Yani geçen haftaya adres göstermiştik ama bir yandan Kayahan yazıyor. Bana diyor ki bu seviyelerden uzun vadede koza altın için söylüyor. Zarar edilmez bence diyor. Kısa vadede konular malum. İşte öngörülebilirlik birazcık zayıf ve işte 3. çeyrek 2021 yılında nasıl geçer, nasıl geçti? Biraz ona ilişkin kaygılar var. Çünkü marjlarda baskı vardı ama yani bu seviyelerden de artık zarar edilmez. O çünkü daha önce seviyelerin yüksek olduğu konusunda vurgu yapıyordu. Fakat tabii kağıt hisse senedinin fiyatı da geri gelmişti. Onu hatırlatmış olayım. Sonra hemen Selim'e döneyim. Selim için tabii sorular çok. Mesela hava yolları. Yani her şey çok karışık Selim. Yani hangi ülkeye gidebiliyoruz, hangisine gidemiyoruz? Kim iki aşı istiyor, kim bizim aşıları tanımıyor? Yani turizm nasıl olacak? Bir yandan Tüpraş hareket ediyor. Mesela Tüpraş neden hareket etmeye başladı? Hava yolları. Sen istiyorsan birazcık ortaya da karışık olmak üzere buna bir yanıt ver.
Tamam. Güzel. Şöyle, şimdi aslında dediğin doğru, seyahat kısıtlamaları devam ediyor bazı ülkelerde. Özellikle İngiltere en çok beklenen ülkelerden bir tanesiydi biliyorsun. Uzun zamandır herkesin takip ettiği destinasyon orası. Hatta bugün yarın yine onların bir 3 haftalık revizyonları var. Açıklanması lazım bu aralar.
Yani İngiltere'ye karantinasız uçamıyoruz maalesef. Ama Avrupa'da Fransa, Almanya buralara uçulabiliyor. Yani bunlar tabii majör hatlardan bahsediyorum. İtalya hatırladığım kadarıyla hala bir karantina süreci söz konusu orada da. Yani bütün bunlara rağmen Asya tarafında bu arada hala oradaki Delta varyantının etkisiyle orada seyahat kısıtlamaları devam ediyor. Bu sadece Türkiye özelinde değil, kendi aralarında da böyle bir durum söz konusu. Buna rağmen ben baktığım zaman yani toparlama hızı, yolcu sayısındaki toparlama hızı oldukça iyi gidiyor diyebiliriz. Temmuz ayı çok kuvvetliydi. Orada daha çok bayram etkisinden mi kaynaklandığını merak ediyorduk. Hatta benim beklentim Ağustos için Temmuz'un bir tık altında olmasıydı. Ama tam tersine Ağustos Temmuz'dan da daha iyi geldi. Burada işte ben Eurocontrol'ün sitesinden takip ediyorum. Orada herhangi bir hız kesme yok bu arada. Şimdi şöyle bir şey var. Delta varyant değil de vaka sayılarıyla ilgili kötü haberler geldiği zaman hisseler üzerinde tabii ki bir baskı oluşturuyor. Ama ben baktığım zaman yani genel olarak trafik aslında bundan etkilenmiyor gibi gözüküyor. Hat açıldığı zaman talep var burada. Ve hep işte şirketler neden bahsediyordu? Özellikle Pegasus bu konuyu hani üzerine basıyordu. Önce kapasite 2019'un belli bir seviyesine gelecek. Onu takip edecek olan şey yolcu sayısı, sonra birim gelirler takip edecek diyordu. Şu anda kapasite hızlı bir şekilde artıyor. Trafik de hızlı bir şekilde artıyor ama kapasiteden daha geride geliyor. O yüzden zaten doluluk oranları biraz daha düşük hala. Birim gelirlerde evet hala zayıflık söz konusu. Bazı hatlar yani eğer hani kontrol ederseniz oldukça ucuz biletler bulabiliyorsunuz artık Avrupa'ya. Yani bu taraf biraz geç toparlayacak gibi gözüküyor. Operasyon olarak baktığımız zaman geçen seneden çok daha iyi olacaktır. Aşikar zaten trafik çok daha iyi geçen seneye göre. Burada yani benim altını çizmek istediğim aslında 3. çeyrekte sanıyorum Türk Hava Yolları'nın operasyonel sonuçları bayağı kuvvetli gelmesi gerekiyor. Çünkü burada hem yolcu trafiği çok kuvvetli, yani çok kuvvetli derken geçen seneye göre kuvvetli. Diğer taraftan kargo biliyorsun işte son bir senedir zaten bütün operasyonu kurtaran taraf Türk Hava Yolları'na çok başarılı bir operasyon yürüttüler orada. Kargoda dünyada hani kapasite sıkıntıları olduğu için işte gemicilikte de aynı şekilde, havacılıkta da aynı şekilde birim gelirler çok yukarıda ve Türk Hava Yolları'nın kargo tonaj trafiği sürekli olarak yukarı gidiyor ve yukarı giden rakam yaklaşık %25-30 seviyelerinde. O yüzden benim tahminim Türk Hava Yolları'nda, Pegasus'ta, işte TAV'da da olabilir. Bu Covid haberleriyle biraz hani baskı oluşabilir hisseler üzerinde bir aylık dönemde ama üçüncü çeyrek sonuçlarına doğru bu havacılık sektöründe biraz alım gelebilir diye tahmin ediyorum. Bu tarafı hani böyle özetlemiş olayım. Tüpraş tarafına gelince biliyorsun yani bizim uzun zamandır en çok beğendiğimiz hisselerden biri, umut bağladığımız diyeyim. Oradaki rafineri sektörüne baktığımız zaman marjlar iyileşmeye devam ediyordu. Bunu da hep altını çiziyorduk. Zaten en çok beğendiğimiz hisseler arasında o yüzden almıştık. İşte mobilitenin artmasıyla beraber burada fiyatlar yukarı gidecek, karlılık toparlayacak diye söylüyorduk. Bunun biz etkisini 3. çeyrekte görmeye başladık ama Ağustos'un özellikle ortasından itibaren ya da Ağustos'un başından itibaren orta distilat ürün dediğimiz işte motorin ve jet yakıtında da çok ciddi artışlar görmeye başladık. Bunun üzerine bir de İDA kasırgasının tabii ki bazı etkileri oldu. Orada rafineri sektöründe şu anda 3. çeyreğin oldukça kuvvetli geçtiğini söyleyebilirim. Bu işte Covid öncesi dönemdeki seviyelerinde mi? Hala değil. Ama bence Tüpraş'ta da 3. çeyrekte oldukça iyi bir operasyonel sonuç gelecek diye tahmin ediyorum.
Peki bu arada bir de üstüne bilet tavsiyesi de almış olduk. Epeyce faydalı oldu. Ucuz bilet için bakabilirsiniz dedi Selim. Çok teşekkürler. Demişler ki Kardemir Ereğli için tam o sırada yayın gitti. Kusura bakmayın, hakikaten iki defa Zoom'a bağlı gitti. İstediğimiz kadar verimli olmadı ama sonunu tekrarlayayım. Şöyle söylüyorlar. Çok ciddi satışlar gelince demir cevherine bu şirketlerin acaba marjlarında baskı mı olur diye yatırımcılar satışa geçiyorlar. Bu arada diyor ki onu kısmen anlayabiliyorum ama bu fiyatlar öyle gün be gün yapılmıyor. Yani biraz daha ileri dönük satışlar epeyce kuvvetli. O yüzden de marjlar düşünüldüğü kadar aşınmaz. Zaten fiyatlar da çok ucuz kaldığı için ben çok beğeniyorum diye söylemişti. Hem Kardemir'i hem de Ereğli'yi. Onu hatırlatmış olayım. Yayının sonuna yaklaştık. O yüzden hemen hızlanayım istiyorum. Hakan, iki tane soru var. Diyorlar ki Tuğçelik ekler misiniz araştırma kapsamına, ama zannediyorum yatırımcı ilgisi biraz zayıf olduğu için onu tercih etmezsiniz ama mavi iyi bir soru. Maviyi ekleyecek misiniz diyorlar araştırma kapsamına. Onu sormuş olayım.
Ya Mavi hakkında biz aslında şey yapıyoruz, öneri zaman zaman değerlendirme raporu da çıkarıyoruz. Ama şimdiye kadar şeyi almadık, model portföyü almadık. Hani olabilir tabii, arkadaşımla konuşmam lazım. Tabii Bertuğ'un şeyi, önümüzdeki haftalarda o daha detaylı da bilgi de verebilir bu konuda. Mavi bizim sevdiğimiz bir şirket bu arada. Zaman zaman hani ilginç bulduğumuz, zaman zaman beğendiğimiz bir şirket. Şu anki hani görüntüsü de nispeten olumlu gördüğümüz bir şirket ama model portföyü almadık.
Peki. Onu da aktarmış olduk. Şimdi tamamlayacağız. Son 1,5-2 dakika kaldı. Hakan, bankacılık tarafında söyleyeceğin şey varsa dinleyelim. Yoksa Selim'e bakıyorum. Selim'e de sorabileceğim Petkim'i mi? Belki en son bir Petkim'i konuşabiliriz. Selim, tamam, süper.
Elime geçelim. Benim özel bir şeyim yok.
Bir dakika kaldı. Bir dakikada harika bir Petkim analizi senden bekliyoruz.
Orada da nafta önerirmişim alın diye ama yok.
<laughs>
Şimdi şöyle, Petkim'de biliyorsunuz ikinci çeyrekte çok ciddi bir operasyonel karlılık elde ettiler. Burada özellikle ürün fiyatlarındaki tedarik sıkıntısı nedeniyle işte talep de çok kuvvetliydi. O rekor bir FAVÖK rakamı açıklamıştı Petkim. Tabii o dönem geçti. Bu tedarik sıkıntılarının geçmesiyle fiyatlar biraz tekrar normalleşmeye başladı. İlk başta sert bir düşüş vardı ama daha sonra hızlı bir tekrar toparlama eğilimine girdi. O yüzden üçüncü çeyreği de ben normal bir yılın çeyreklik performansına göre yukarıda olacağını düşünüyorum. Yani yaklaşık olarak 120 milyon dolar seviyesinde bir FAVÖK yaratması lazım diye düşünüyorum. Şu anki yani şirkette herhangi bir görüşmem olmadan söylüyorum bunu. Bu da hani bu sene için çok kuvvetli bir sonuç ortaya koyuyor. Ben oradaki olumlu görüşümü koruyorum. Bizim hala 480 milyon dolarlık bir FAVÖK beklentimiz var tüm yıl için. Ama o büyük ihtimalle 600'e doğru gelecek gibi gözüküyor. Yani dediğim gibi burada rekor bir yıl tamamlamış olacak şirket. 8 lira hedef fiyatımız var orada.
Peki Selim, çok teşekkürler. Hakan, çok teşekkürler. Kusura bakmayın tekrar iki defa bize bağlı olmayan sebeplerle yayın gitti ama elden geldiğince en kompakt sıkıştırılmış şekilde hepsine net yanıtlar verdiler. Hem Hakan hem Selim. Ben de çok faydalandım. Haftaya tekrar görüşeceğiz. Beğenirseniz yayınlar önünüze düşer. Hatırlatma babında da olur. Kanala abone de olabilirsiniz. Haftaya tekrar görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın. Tavsiyeler ve yorumlar için teşekkürler arkadaşlar.